Sevgili Koç Üniversitesi mezunu arkadaşım, Anadolu Bursiyerleri programı anlatmam için bana birkaç dakikanı ayırmanı rica ediyorum. 2021 yılındayız. Okulumuz 28. yılında ve bu kadar kısa sürede geldiği nokta hem ulusal hem uluslararası düzeyde gerçekten takdire şayan. Anadolu Bursiyerleri programı, Anadolu'nun dört bir yanında fırsat eşitliğine sahip olmayan öğrencilerin bu yüksek eğitim standardında eğitim almasının önünü açan bir program. Bu programın sürdürülebilir olması için mezunların desteği olmazsa olmazlardan. Uluslararası birçok üniversiteye baktığınızda uzun vadede üniversitelerin sürdürülebilir şekilde kaliteli eğitim vermeye devam etmesinin yolu zaten mezunların verdiği maddi ve manevi desteklerden geçiyor. Halihazırda 10. yılında Anadolu Bursiyerleri programı ve 700'den fazla öğrenci bugüne kadar bundan yararlandı. Bunun 200'den fazlası mezun oldu. Halihazırda her 10 öğrenciden biri Anadolu Bursiyerleri programı ile Koç Üniversitesi'nde okumakta. Peki ben neden bu programa destek veriyorum? Bir şekilde bu aldığını geri vermek duygusuyla ilgili. Çünkü Koç Üniversitesi benim hayatımda çok büyük değişikliklere sebep oldu. Bugünkü kariyerimi, başarılarımı aslında kurgulayan önemli sac ayaklarından biridir. Undergraduate programındaki okulum da tabii aynı derece değerli. Fakat Koç Üniversitesi sonuçta bu değere değer kattı. Bu yüzden de bu programı desteklemeye, benzer birçok öğrencinin bu imkandan faydalanmasını sağlamayı kendime görev biliyorum. Sizler ne yapabilirsiniz? Öncelikle bu konuda detaylı bilgi alabilirsiniz. Kendi sınıf arkadaşlarınızı harekete geçirebilirsiniz. Kendi sınıflarınızın bir öğrencisi bir Anadolu bursiyeri olabilir. Çalıştığınız kurumdaki koç mezunlarını veya koç gönüllülerini istiyorsanız üniversite gönüllülerini bir araya toplayıp toplu olarak imece usulü güçlerinizi birleştirip bir öğrenci okutabilirsiniz. Bunun yanı sıra Mezunlar Derneği üzerinden de bu desteği verebilirsiniz. Bu şekilde siz de çok başarılı bir gencin geleceğine dokunmuş olursunuz. Ben özellikle eski yüzyılda, bir önceki yüzyılda mezun olan benim gibi mezunlara sesleniyorum. Bir kısmınız okulun ne kadar büyük değişim yaşadığının farkında olmayabilir. Çok ciddi bir devinim var. Ben özellikle 95, 96 ve 97 mezunlarından Anadolu Bursiyerleri programına destek olmalarını ve okuldaki gelişimleri takip etmelerini rica ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah görüşmek dileğiyle, sevgiler.